Şimdi bu dersimizde Kodu Game Lab'da güzel bir deniz tasarlayacağız. Deniz tasarladıktan sonra da Kodu Game Lab'da kodlarımızı nasıl yazacağız? Hemen kısaca ona değineceğiz. Hemen direkt Kodu Game Lab'tayım. Yeni dünya dedim. Evet, yeni dünyam benim karşıma geldi. Zemin fırçam. Zemin fırçamda şöyle bir tasarım. Zemin. Şöyle zeminimi büyüttüm faremin sağ tıkıyla. Daha sonra zeminimi küçülttüm. Güzel. Şimdi ben nesne aracına tıkladım. Nesne aracında ben denizle ilgili bir takım nesneler ne yapacağım? Ekleyeceğim. Su altı dedim. İstiridye ekledim. Su altı dedim. Yine istiridye. Yine istiridye. Deniz yıldızı. Deniz yıldızı. Zambak yaprağı. Birazcık zambak yaprağı. Hızlı hızlı ekliyorum. Birkaç tane de yosun ekliyorum. Birkaç tane de yosun ekliyorum. Evet, güzel. Bakalım bu şekilde. Şimdi ben ne yapacağım? Buna bir de su ekleyeyim. Su ekleyeyim. Bazı öğrencilerimiz hocam e, bizim bilgisayarımız yok demiş. Sadece izlemeniz yeterli o zaman. İleride bilgisayarınız olduğunda ne yaparsınız? Beraber oyunlarımızı tekrar tasarlamaya devam ederiz. Bakın suyun rengini bir önceki videomda ne yapmıştım? Yeşil yapmıştım. Beyaz yapacağım. Sağ tıklayıp suyu sildim. Tekrar sol tıklayıp bakın suyumu hop yükseltiyorum.
Hocam hiç sesiniz gelmiyor.
Evet. Şu anda sesim geliyor mu?
Geldi şimdi. Geliyor şu an.
Evet, sesim geliyor. Muhtemelen eğer internetiniz yavaşsa, evet.
Şu an geliyor. Geliyor.
Muhtemelen internetiniz yavaşsa birazcık e, kısık duyuyor olabilirsiniz. Şimdi bakın güzel bir deniz tasarımı yaptım ben. Şurada zambak yapraklarım suyun üstünde kaldı. İstiridye suyun altında kaldı. Ben buraya bir tane de ne ekleyeyim? Şurada nesne aracından tıkladım. Suyun içinde yüzecek olan bir balık ekleyeyim. Bakalım balığım burada var mı? Bakıyorum balığım yok. E S C'ye bastım. Ya da boş bir yere tıkladım. Çıktım. Diğer kısma baktım. Diğer kısımda balığım var mı? Evet, burada bakın balığımı ne yaptım? Gördüm. Balık. Balığım nereye geldi? Hemen bakıyorum. Balığım bakın şuraya geldi. Şimdi balığımın hareket etmesini istiyorum. İşte yavaş yavaş kodlamalarımı ne yapacağım? Yapacağım. Balığın üzerine geldim nesne aracında. Balığa sağ tıkladım.
Balığa sağ tıkladıktan sonra programla dedim. İşte karşıma böyle kod yazacağım alanlar geldi. Bu alanlarda eğer ve yap yazıyor. Bu eğer benim şart ifadem. Örnek veriyorum size. Mesela evde aileniz size mesela şunu söylemiştir. Eğer tabağındakileri bitirirsen dışarıda oyun oynayabilirsin. Eğer karnendeki notlar çok güzel olursa sana şunu alabilirim. Eğer ödevlerini yaparsan çizgi film izleyebilirsin gibi bir takım şart ifadeleri ne oluyor? Ailelerimiz bize koyuyor. İşte bizim de burada bir takım şart ifadeleri belirlememiz gerekecek. Örnek veriyorum. Eğer, eğer'e tıkladım. Eğer klavyeden ben ok tuşlarına basarsam yap kısmına geldim. Klavyeden ok tuşlarına basarsam ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Hareket edeceğim. Hareket ete geldim. Klavyeden oklara basarsam hareket et dedim. Şimdi bu kod sayfasından ben nasıl çıkacağım? E S C tuşuna basarak çıktım. Şimdi ben klavyede oklara basıyorum. Hareket etmiyor. Neden hareket etmiyor? Çünkü ben oyunumu henüz çalıştırmadım. Nasıl çalıştıracağım? Bakın burada oyunu başlat butonu var. Oyunu başlat butonuna ben tıkladım. Benim artık oyunum başladı. Şöyle yapayım. Birazcık ekranı yamultayım. Şimdi klavyede ben ok tuşlarına bastığımda evet şu anda balığım ne yapıyor? Benim denizde geziniyor. Ben balığıma daha da fazla yaklaşabilirim. Bakın şöyle yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Balığıma iyicene yaklaştım. İyicene yaklaştım. Şu anda balığımın gözünden görüyorum. Ben balığımın gözünden bakıp şu anda ne yapıyorum? Evet, suyun içerisinde kendim ilerleyebiliyorum. Şimdi E S C tuşuna basıp ben artık ne yapıyorum? Tasarım sayfama geri geliyorum. Oyunu durdurdum. Şimdi tekrar nesne aracına tıkladım. Tekrar balığıma geldim. Balığıma sağ tıkladım. Programla dedim. Şimdi ben eğerdeki şart ifadesindeki klavyeden okları tıklandığında yazısını yok edersem ne olur? Bakın ben şart vermiyorum. Sağ tıklayıp karoyu kes diyebilirim. Ya da klavyemden direkt delete tuşuna ne yapabilirim? Basabilirim. Delete tuşuna basabilirim. Sadece hareket et var. Şart ifadesi vermediğim için ne yapacak kendisi balık? Rastgele hareket edecek. Bakın şimdi E S C çalıştırdım. Artık bakın ben hiç oynamıyorum. Balığım kendisi şu anda ne yapıyor? Hareket ediyor. Bunun gibi on tane balık olduğunu düşünelim. on tane balık ne yapacak? Suyun içerisinde hareket edecek. Nasıl yapacağım? Nesne aracı. Balığa sağ tıkladım. Kopyala dedim.
Kopyala dedim. Tekrar sağ tıkladım. Yapıştır dedim. Ne yapıyorum? Sağ tıklayıp yapıştıra sol tıklayarak birkaç tane balık ekliyorum. Çalıştırıyorum. Güzel. Bakın artık suyun altında benim balıklarım hareket ediyor. Oyun değil, küçük çaplı bir animasyon tasarlamış olduk. İlerleyen eğitimlerimizde biz ne yapacağız? Kodu Game Lab programında da oyunlarımızı tasarlamaya başlayacağız. Şimdi bir sonraki videomda ben birazcık dünya ayarlarından bahsedeceğim. Sonra biraz daha detaylı patika aracından bahsedeceğim.